Sevgili Koç ve yükselen koçlar, 29 Temmuz 4 Ağustos haftası sizleri neler bekliyor? Haftaya genelde geçmişle alakalı olan bazı duyumlar, bazı yaşayacağınız konular biraz can sıkıntısı olarak haftaya başlayabilirsiniz. Ama Temmuz ayı bitene kadar bu durum olacak. Geçmişle alakalı hala eski defterleri ve eski konuları unutamaz, tekrardan gündeme ısıtıp ısıtıp önünüze getirebilirseniz bu kendinize en büyük vermiş olacağınız çok büyük zarar diyebilirim. Hayatınıza dair özellikle 4 Ağustos ve sonrası için yepyeni çevre, yepyeni insanlar, yepyeni hayat ve yepyeni bakış açısıyla birlikte karşı karşıya geleceğiniz bir dönem olacak. Hayatınızla ilgili hedeflemiş olduğunuz, gerçekleştirmek istediğiniz ne varsa gündeme getirip gerçekleştireceksiniz. Özellikle bu hafta inanılmaz ötesi pozitif, action, heyecan dolu bir dönem olacağını ve bu yüzden biraz daha dikkatli, biraz daha temkinli hareket etmeniz gerekebilen bir süreç olacak. Her şeyi ya çok fazlasıyla kafaya takıyorsunuz ya da çok fazlasıyla boş verebiliyorsunuz. Dengeleri oturtturmanız gerekebilen bir sürece başlıyor olacaksınız. Bu yüzden hayatınıza dair bütün kararlarınızı iyi düşünüp iyi karar vermeniz gerekebilen bir süreç olacak. İkili ilişkilerle alakalı zıtlaşmalar, fikir ayrılıkları söz konusu olabilir. Dediğim gibi geçmişe çok takılı kalıp geçmişten itibaren unutamadığınız konuları tekrardan dile getirebilir. Özellikle bu olayı ikili ilişkilerle ilgili gerçekleştirebilirseniz sonra sıkıntılı bir durum olabilir. Bu yüzden lütfen geçmişe takılmayın, önünüze devam edin çünkü sürprizler sizleri bekliyor olacak. Hoşça kalın diyorum.